Havalar da sıcak malum. Böyle bir değerlendirmeye geldik. Burası da serin. İşte ailemle birlikte buradayız. Havası güzel, temiz. Biraz kalabalık ama.
Tavsiye ettiler, tavsiye üzerine geldik. Hani güzel yani, serin, gölgelik. Çocuklar da eğleniyorlar, oynuyorlar kendi kendilerine <laughs> sularla falan.
Ee, burası Kahramanmaraş'a otuz beş kilometre uzaklıkta, doğayla iç içe harika bir yer. Ee, haftalık olarak bu bölgeye beş bin tane insanımız gelir, ziyaret ederler. Ara ara bölgesel olarak işletmeler var. Kafe, restoran böyle tarzında yerlerimiz var. Ee, ve e, insanların özellikle Gaziantep, Osmaniye, Nizip bölgesinden, Maraş'ın da güney bölgelerinden akın akın insanlar buralara falan gelirler. Fırınız e, gerçekten Kahramanmaraş'ın bir efendim göz bebeği. Serinlemek isteyen vatandaşlarımız aynı zamanda yüzü, yüzüle de biliyor. Doğasıyla, yeşiliyle buz gibi ama buz gibi suları ile gerçekten Kahramanmaraş'ın bir göz bebeği falan diyebiliriz.
Ee, tabii insan gelince biraz güzel bir yer arıyor. Ee, piknik yapacak yerler arıyor. Çünkü çok sıcak Maraş, inanılmaz derecede sıcak bu sene. İşte burayı daha önce duymuştuk. Bir deneyelim, buraya gelelim dedik ama inanılmaz derecede kalabalık. Tabii Maraş'taki tüm piknik yerleri tamamen kalabalık. Ee, çünkü insanlar biraz soğuk bir yer arıyor.
Gaziantep'ten geliyorum. Havalar çok sıcak malum. Ee, çocuklar serinlesin diye böyle Maraş'ta Yeşilgöz denilen mekana geldik. Bayağı kalabalık. Su çok serin ve soğuk. Havalar biraz e, sıcak olmasından dolayı yine de etkisini gösteriyor. Biraz Gaziantep bölgesi daha sıcak olduğu için hem değişiklik olsun hem de çocuklara bir farklılık olsun diye e, böyle yerlere geliyoruz arada.